Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar malumunuz ülkemizde son yıllarda deprem artmaya başladı. Ben de bir vatandaş olarak hocalarımızın uyarısı, teşviği etmesinden dolayı da dairemizi, apartmanımızı kentsel dönüşüme sokmaya çalıştık. Yani bunu nasıl oluyor diye araştırma yaptık. Bir haftalık bir araştırma yaptım. Belediyeye gittim, müteahhitlerle görüştüm. Fakat olmadı, yapamadık. Şimdi bazı şeyler tıkıyor, geri gidilemiyor. Bu konularda bir vatandaş ve bir Müslüman olarak yaklaşımımı, eleştirilerimi anlatacağım. Particilik, pırtıcılık, siyaset bırakarak. Şimdi biz bir eleştiri yaptığımız zaman da karşı partidekiler, öbür partidekiler hükümete saldıracak malzeme arıyor. Biz işi siyasi bir partiyi eleştirmek için değil, dinimiz için, vatanımız için, milletimizin için, menfaati için konuşuyoruz. Biz burada da gene hem vatanımız, hem milletimiz, hem devletimizin menfaati için bir vatandaş olarak, bir bilirkişi değil, bir Müslüman olarak, bir vatandaş olarak gördüklerimi ve eleştirilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Beğenirseniz, siz de haklı görürseniz paylaşırsınız. Paylaşmazsınız, video olduğu yerde kalır ama paylaşılırsa yetkililer görür, inşallah bir açıklama veya bir bize kolaylık sağlar. Şimdi deprem malumunuz oluyor. Tabi depremi doğa olayı deyip de ateist düşünceyle, kafayla yorumlayanlar var. Biz elhamdülillah Müslümanız. Çok şükür İslamiyet'e göre, Müslümanlığa göre depremi de, seli de, bütün afetleri de yaratan kimdir? Allah'tır. Sebeplerle, vesilelerle, fay hattıyla yapıyor. Yağmuru işte bulutla yağdırıyor. Bunlar hep sebeptir. Sebebi de yaratan Allah'tır. Hepsini yaratan Allah'tır. Amenna ve saddakna. Biz ateist değiliz. Doğa yapıyor, o yapıyor, kendi kendine oluyor diyecek. Fakat şöyle bir mesele var. Biz Müslümanız elhamdülillah. Deprem bir musibettir. Peki arkadaşlar hastalık nedir? Hastalık da bizler için bir musibettir. Hastalandığımız zaman ne yapıyoruz? Şifasını aramaya, şifası için sebepler aramaya başlıyoruz değil mi? Doktora gidiyoruz, ilaçlar deniyoruz. Ne yapmamız lazım? Bunu yapmamız lazım. Yani Allah-u Teala bize hastalık verdiği gibi Allah-u Teala bizlere de hastalığın şifasını aramamızı emrediyor arkadaşlar. Hastalık Allah'tan geliyor ama Allah'tan geliyor diyor. Otur oturduğun yerde bekle, Allah beni iyileştirsin, dua et. Olur mu? Olmaz. Sebeplere, vesilelere sarılacaksın. Bu da Allah'ın emri. Yani şimdi deprem de nedir? Bir musibettir. Peki depremi veren kimdir? Yani hastalığı veren Allah olduğu gibi Celle Celaluhu depremi de veren odur. Biz ne yapacağız o zaman? Tedbir gene alacağız. Tedbir alacağız. Takdiri Allah'a bırakacağız arkadaşlar. Mevzunun en basit şeyi, söylenimi bu yani. Tedbir al, takdiri Allah'a bırak. Tedbirde ne yapacağız? İşte Allah-u Teala'nın bu musibetine karşı binalarımızı tekrar sağlamlaştıracağız. Ben şuna da karşıyım arkadaşlar. Depreme dayanıklı bina afişiyle satış yapıyorlar arkadaşlar. Depreme dayanıklı bina diye söylemek bence uygun değil. Belki de Allah-u Teala'nın gazabına sebep olur. Depreme dayanıklı diyorsun. Deprem 5.6 nokta oluyor. Hadi 7 oluyor. 15 saniye, 40 saniye. Allah-u Teala'nın gazabına sebep olur. Sen bana dayanıklı, benim depremime dayanıklı mal mı yaptın? Malzeme mi yaptın? Allah 7 değil de 10 deprem verir şiddetinde. 10 saniye değil de 5 dakika verir. Ondan sonra senin depreme dayanıklı dediğin dairede pert olur. Onun için bu söylenim de depreme dayanıklı söylenim de bence uygun değil.
Yani ne demek lazım? Yeni bina, sıfır bina gibi söylemlerle yaklaşmak bence daha uygun. Bu benim şahsi düşüncem. Bu sizi bağlar bağlamaz, siz bilirsiniz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Vatandaş olarak tedbir alacağız. Şimdi adam diyor ki bana evini kira ver git diyor. Arkadaş kira ver gideceğim de bu evde bir insan oturmayacak mı? Ben ölmezsem belki o içinde o ölecek. Veya onun çoluğu çocuğu altında kalacak. Sat diyor. Satarsan gene insan oturmayacak mı? Oturacak. Bunlar çözüm mü? Değil. Bunlar hem vicdanen çözüm değil, hem dinen çözüm değil, hem de vatan milletin menfaati için bir çözüm değil. Çözüm ne? Bu eskimiş binalar, 50, 60, 70 senelik binalar var. 40 senelik binalar, bunların yıkılıp tekrar yapılması en güzel çözüm bu. Sıfırlanması. Şimdi ne yapacağız? Ben şimdi bir vatandaş olarak işte tedbirimi alayım, ben gene üzerime düşeni yapayım dedim. Bir hafta komşularla istişare yaptık, belediye gittik, müteahhitlerle görüştüm. İşin başı bendim. Yapamadık. Niye yapamadık? Tamam, devlet çok güzel kolaylıklar vermiş. Birçok vergiden muaf bırakıyor. Çok güzel. Kiranı ödüyor. Bir 18 ay boyunca senin kiranı ödüyor. Çok güzel. Tabii 125 milyar kredi veriyor. Bu kredi faizli olduğu için buna çok güzel diyemiyoruz. Neuzubillah. Ama faizsiz bankalar veriyormuş. Tabii onlar da katlayarak büyük ihtimal verecek. Ondan biz istifade de edemiyoruz zaten. Ya yapamadık. Komşularla görüştük, şey yaptık. Müteahhit getirdik. Müteahhit bu daire size dedi, teslimi dedi, metrekaresi olarak 2000-2500 metrekareye size mal olur dedi. Yani takriben işte düşünün 100 metrekare bir evinizse takriben işte 200 milyara size mal olur. Sıfır daire olursunuz. Çok güzel. Süper şart. Düşünsene 200 milyara sıfır bir evim olacak. Evim şimdi mesela kaç para? 350-400 ise 800 bin lira fiyatı artacak, katlayacak. Çok güzel. Sıfır dairede oturacağım. Çok güzel. Eski evde oturmayacağım. Vicdanen de rahat edeceğim. Değil mi? Ama o para yok kardeşim. Bende yok. Komşuda yok. Yapamadık. Oturduk yerimize. Dedim ya müteahhite gittik, belediye gittik. Burası kaç kat? Mesela bizimki 4 kat. Dedim 4 kat, yanımızdakiler 6 kat, 5 kat. Dedik bizimkini 5 kat yap. 6 kat yap bizimkini de. 2 daireyi siz alın. Müteahhit sen al. Bizden hiç para alma. Bize ev sahibi yap. Ne güzel değil mi? Kafaya bak. Bazen kendimi çok uyanık mı zannediyorum ama çok uyanık olmaya gerek yok ya. Herkeste akıl var, mantık var değil mi? 4 kat, onlar 6 kat. Bizimkini de 6 kat yap. Müteahhit parayı alsın, 2 katı satsın. Bizimkini de bedavaya yapsın. Ne güzel. Herkes yolunu bulsun. Ama oluyor mu? Olmuyor. Niye olmuyor dedik? Proje böyle değil. Projeye aykırı. Projede ne varsa o olacak. Şimdi eskiden şöyleymiş. 3,5 kata izin veriliyormuş. 5 kat bile olsa yıksan 3,5 kat yapacakmışsın bizim buralarda. Elhamdülillah yeni kanun çıkmış. O kimse kentsel dönüşüme yanaşmıyor diye binanın, apartman neyse yıkıp aynısını yap denmiş. Güzel bir adım atılmış. Allah razı olsun atanlardan. Fakat yeterli mi? Değil. İş maddiyata geliyor. Millette para yok. Millet evini zor geçindiriyor. Evi zor geçindiriyoruz. Artıdan da kredi ödeyecek durumumuz yok. Çoğunluk böyle.
Şimdi projeyi değiştirse, dediğim gibi yapsa hiç bizden para çıkmayacak. İş olacak, benim gibi vatandaştan para çıkmayacak. Olacak. Proje böyle diyor. Ya kardeşim projeyi değiştir, projeyi. Proje niye değişmiyor? Yandaki 6 ise öteki 5 ise bunlar 3 ise bunlar 4 ise bunlar da 6 niye yapmasın? 7 niye yapmasın? Var milletinki yapılmış. O da öyle yapsın. Proje, proje. Ya bu projeyi değiştir, değiştiremiyoruz. Ya bu proje ayet mi ya? Niye değişmiyor? Ayet mi? Niye değişmiyor? Ayet değil. Değiştir. Kim koydu bu projeyi buraya 4 katlıysa böyle olacak? Senden önceki belediye başkanı veya bakan veya hükümet koydu. Sen belediye başkanı, sen bakan, sen hükümet değil misin? O koymuşsa sen de kaldırabilirsin. Sen de kendi projeni koyabilirsin. Bu kadar basit. Yani bunu söylemek için Einstein mi olmak lazım haşa? Evet, bu kadar basit işte. Bunu kaldıracaksın, sen koyacaksın. Vatandaş cebinden para çıkmadan işi bitirecek. Ama dedi proje böyle değil mi? O zaman dedik bizde para yok arkadaş. Biz elimizden geleni yaptık, oturduk yerimize, olmuyor. Ben de buradan bir video çekeyim dedim. Bizim gibi vatandaşlar olur, mağdur olur ve de milletin ve devletin faydasına olacak bir şeyler konuşalım, istişare yapalım, paylaşalım dedim. Şimdi böyle olsa, proje değiştirirse, 4 kata, 5 kata, 7 kat verse, müteahhit her katta mesela 4 daire varsa kendi alsa, milletinkini bedava yapsa veya milletten cüzi bir para alsa yapsa hepimiz buradan faydalanmayız mıyız? Hepimizin faydasına, menfaatine olur. Çok güzel bir şey. Bunu proje muhabbetinin kalkmasını ben temenni ediyorum ve bu işe daha böyle bir asılmasını istiyorum. Bak vatandaştan da bir pek tepki yok. Yani vatandaş 25 kuruşa verdiği tepkiyi bu kentsel dönüşüm için vermiyor. Patatese, soğana verdiği tepkiyi buna vermiyor. Kardeşim bu evde biz oturuyoruz. Bizim canlarımız oturuyor. Milleti bak televizyonlardan izledik. O depremde ölenleri izledik. O çocukları izledik. Hala kulağımıza küpe olmuyor mu? Tedbir alacağız. Bunun için biz ne yapacağız? At sahibine göre kişner. Biz vatandaşız. Biz seslenirsek, biz tepkiyi yasal olarak gösterirsek o vatan devlet de işleri daha hızlandıracak. Onun için biz hepimiz üstümüze düşeni yapalım. Tedbir almaya çalışalım arkadaşlar. Biz devlete de yük olmayacak dediğimiz ne güzel bir şey değil mi? Bunu devlet kendisi yapabilir, müteahhite verebilir, TOKİ yaptırabilir değil mi? Herkes istifade eder. 5 katsa 7 kat yaparsın. 7 ise olduğu bölgelere bağlı işte. 8 yap, 10 yap. Ya bir şeyler yap. Bu milletin cebinden çıkmadan, devletin cebinden çıkmadan bu iş yaptırılabilir, olabilir. Bunun aklın yolu birdir. Bunun şeyi var, yolu var. Bu denensin. Bakın müteahhite verildiği zaman 2 kat 3 kat fazla yapıldığı zaman devletin cebinden de para çıkmıyor, vatandaşın cebinden de para çıkmıyor. Hem devlet hem millet ne yapıyor? Faydalanıyor. Hem de ne olacak? Piyasa, esnafın yüzü gülecek arkadaşlar. Yeniden bir daire yapılması ne demek? Para dönecek arkadaşlar. Nasıl para dönecek?
Esnafın yüzü gülecek. Bakın bir daire yapıldığı zaman düşünün. Elektrik tesisatı, su tesisatı, doğalgaz tesisatı düşünün. Bunlar yenilenecek, bunlar usta yapacak, bunlara para harcayacak, bunları satan para kazanacak, nalbur para kazanacak, tesisatçı para kazanacak, mutfak dolabı, banyo dolabı yapılacak, mobilyacı kazanacak, badanacı kazanacak, herkes kazanacak, para dönecek. Sonuçta gene devlet de kazanacak. Niye? Hepsinden vergi alacak. Köşeyi o da dönecek, vatandaş da dönecek, müteahhit de dönecek, hepimiz döneceğiz. Ben bilmiyorum, acizane böyle düşünüyorum. Buna acil tedbir alınması lazım. Bunun için daha yapıcı, daha güzel şeyler olması lazım. Vatandaşa da devlet bu işi bırakmaması lazım. Bak biz 6 kişiyiz dairede. Anlaşamadık. Kimi şöyle, kimi böyle dedi, para dedi, bilmem ne olmadı. Ve 12 daire olduğunu, 15 daire olduğunu hiç anlaşamazlar. Devlet bu işi vatandaşa bırakmayacak, vatandaşın nazına bırakmayacak, kanun çıkartacak, yasa çıkartacak. Bu evler yıkılacak, yeniden yapılacak, yapılacak ve kimseye de böyle hak tanınmayacak. Yani derken diktatörlük demiyorum, yani bilmiyorum, yanlış anlamayın. Yani ölmesini, milletin evinin içinde ölmesini beklemeyecek devlet. Daha yapıcı, milleti daha ikna edici, milleti masrafa sokmadan, devleti de masrafa sokmadan bu işin orta yolunu bulup yapması lazım. Milletin ağzına bakarsak yok param yok, yok dairem küçülüyor, yok ben şuna bu kadar veremem, buna bu kadar veremem. Olduğumuz yerde kalırız. Depremin altında da böyle Allah muhafaza kalırız arkadaşlar. Çalışacağız. Ne yapacağız? Çabalayacağız. Biz tedbiri alıp takdiri Allah'a bırakacağız. Şimdi şöyle bir şey de var. Yani benim dairem 4 kat yıktık, yaptık 7 kat. Bu da çözüm değil. Onu da düşündük yani. Niye? 7 kat yaptın, tamam, hepimiz bedavadan ev sahibi olduk, yeniledik ama park sorunu gene var. Çocukların oynayacağı alan gene yok. Yani belli şeyler gene çözülemiyor. Sorunlar çözülemiyor. Ne olması lazım? En güzel parsel parsel, ada ada yıkılacak. 5 katsa 8 kat, 10 kat yapılacak. O alanlar açılacak. Oralara çocuklara oyun alanı, park alanı, ondan sonra milletin daha rahat edeceği yeşillik alanı açılacak. Hepimiz rahat edeceğiz. Bilmiyorum, benim fikrim, düşüncem böyle. Yetkililer nasıl düşünüyor? Niye bu proje konusunda değişiklik yapmıyor? Niye bu konuda daha böyle teşvik edici ve zorlayıcı işler yapmıyor? Bilmiyorum. Eğer onlar bildikleri bir şey varsa bize açıklarlarsa biz de öğrenmiş oluruz. Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi, bütün ümmeti Muhammed'i, bütün afatlardan, yerden ve gökten gelecek bütün musibetlerden, belalardan korusun diyorum.